Yüzün kıyıma vuran anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi senden bana şimdi zamanı sığdıran. Şımartılmamış aşkım sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, süslüydü kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yanılmışsın, hakkını çalmış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda sen kalacaksın. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakmam, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda sen kalacaksın.